Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih mini denemelere hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için 8 tane güzel sorum var. Son soruyu ben yine sizlere bıraktım değerli arkadaşlarım. İlk konulardan bakalım doğru yapabilecek miyiz? Hazırsanız hemen ilk sorudan başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. İlk Türk devletlerindeki bu anlayış aşağıdakilerden hangisinin oluşmasına zemin oluşturmuştur? Bakalım. Türk devletlerinde yönetme yetkisini Gök Tanrı'dan alan Kaan bu yetkiyi sadece kendi devletinde değil, yeryüzündeki bütün insanlar üzerinde kullanmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, yeryüzündeki bütün insanlar deyimi bizi neye götürür? Tabii ki cihan ülküsüne götürür değil mi? Yani dünya egemenliği ülküsüne götürür. Bakalım şıklarda böyle bir durum var mı? Yerleşik hayata geçilmesine hayır değerli arkadaşlarım. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlar. Cihan hakimiyeti olgusunun yerleşmesine cevabımıza ulaştık. Tamamdır. Ticaret yollarına hakim olma arzusu. Bu dönemde en önemli ticaret yolu İpek yoludur değerli arkadaşlarım. Sürekli Çinlilerle mücadele verilecek. Yönetimde laik bir anlayış benimsenmesinde laiklik ne demekti? Din ve devlet işlerinin ayrı yürütülmesi demekti. Bununla alakalı bir yorum yapamıyoruz. Diplomatik ilişkilere önem verilmesine, örneğin Çin ile olan ilişkilere daha çok önem verilirse hem akrabalık bağı kurulabilir hem de ticarette gelişme sağlanır. Ancak Çinliler bunu farklı yönden yapıyor değerli arkadaşlarım. Akrabalık bağı kurup işten fethediyorlardı. Cevabımız burada ne olacaktır? Cihan ülküsü olacaktır. İkinci sorumuz sevgili arkadaşlarım. Bu uygulamayla aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Hangi uygulama? Türk İslam devletlerinde devlet görevlilerine iktalar verilirdi. İkta sahibinin görevden alınmasıyla bu topraklara devlet tarafından el konulurdu. İyi bir sistem. Hazreti Ömer tarafından getirilen bir sistemdir. Osmanlı Devleti bu sisteme ne isim verecek? Tımar sistemi ismini verecek. Bakın şimdi Türk İslam Devletleri niye böyle bir uygulama yaptılar? Yani iktayı veriyor. Sonra o kişiyi görevden aldıktan sonra, tekrardan el koyuyordu. Bunun amacı ne? Toprağa bağlı feodal bir sistem oluşturmak. Aksine bunun önüne geçmek istiyor. Özel mülkiyeti yaygınlaştırmıyor. Devlet tarafından el konuluyor. Köylerden göçü önlemek, bunun için köylü için ne kadar çok edat medat kullandım ya, bunun için köylü için sonradan neyse. Köylerden göçü önlemek sevgili arkadaşlarım, bunun için devletin bazı kurallar getirmesi ya da kurallar demeyelim de köylülere daha iyi yaşayabilecekleri bir alan sunması lazım ve köylülere destek vermesi lazım. Tamam. Üretimin sürekliliğinin sağlanması için toprağını boş bırakmaması gerekir. Yerel güçlerin ortaya çıkmasını önlemek en büyük etkenler arasındadır. Bakın değerli arkadaşlarım, diyor ki iktalar verilirdi. İkta sahibi görevden alındıktan hemen sonra devlet bunlara el koyardı. Buradaki amaç feodaliteyi engellemektir. Üçüncü sorumuz.
Bu durumun aşağıdakilerden hangisini ortam oluşturduğu söylenebilir? Abbasi Devleti Moğol istilası sonucunda yıkılmıştır. Bağdat'taki İslam kültürüne ait eserler yağmalanarak zarar görmüştür. Bunun sonucunda ne olacak? Halife ne yapacak? Abbasi halifesi ne yapacak? Abbasiler tarihten silindi mi artık? Bakalım. Halifenin saltanat sistemine dönüşmesi. Emeviler döneminde zaten böyle bir durum vardı. Halifenin Memlüklerin himayesine girmesi. Bunu burada bırakalım. Birazdan geleceğim. İslam Rönesansı Abbasiler döneminde yaşandı değerli arkadaşlarım. Özellikle Beytülhikme adında okulun açılması en önemli etkenlerden biridir. Alakası yok. İslam dünyasında yeni hilafet merkezlerinin oluşması Emevilerden sonra zaten ortaya çıkmıştır. Mesela Endülüs Emevi Devleti gibi. Geç. Halifeliğin Moğollara geçmesine böyle bir durumdan bahsedemeyiz değerli arkadaşlarım. Halifeliği ilk alan Türk devleti ki zaten Moğollar da Türk değil, Osmanlı'dır. Bunu eleyelim. Cevabımız B şıkkı. Abbas Devleti Moğol istilası sonucunda yıkılınca ve Bağdat'taki İslam kültürüne ait eserler yağmalanınca Abbasi halifesi kime sığınacak? Memlüklere. Bu durum neye sebebiyet verecek? Memlük Moğol Savaşı'na sebebiyet verecek ve savaşı Memlükler kazanacak değerli arkadaşlarım. Dördüncü sorumuz hem genel kültür hem tarih sorusu. Osmanlı Devleti'nin ilk medresesi olan İznik Medresesi'ne atanan ilk müderris aşağıdakilerden hangisidir? İlk öğretmen kimdir? Akşemseddin, Fatih'in akıl hocası. Mikrop üzerinde araştırmalar yapmıştır. Ali Kuşçu, dönemin matematik ve astronomi bilginidir. Akkoyunlular, Timur ve Osmanlı Devleti döneminde yaşadı. Molla Fenari, Osmanlı tarihinin ilk Şeyhülislam olarak bilinir. Bursa müftüsü Molla Fenari. Burada geç. Davud-u Kayseri doğru cevabımız. Dursun Fakih Osmanlı tarihinin ilk kadısıdır değerli arkadaşlarım. Genelde Dursun Fakih ile karıştıran var. Cevabımız Kayserili Davut olacaktır değerli arkadaşlarım. Orhan Bey dönemi bu arada. Padişahları unutmuyoruz. Beşinci sorumuz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, 17. yüzyıl Osmanlı duraklama dönemini biliyor muyuz? ÖSYM bazen sorabiliyor. Her ne kadar yükselme dönemi gibi önemli olmasa da ÖSYM duraklama döneminden soru seçiyor. Bakalım. 17. yüzyılda Osmanlı ekonomisinin zarara uğramasında etkili olan uzun süren savaşların yapıldığı devletler aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? 17. yüzyılda hangi devletlerle savaşlar uzun sürdü? İran, Avusturya doğru cevap. Rusya ve Venedik'te fazla savaş yapılmadı. Rusya ile 17. yüzyılın sonlarına doğru ilişkiler başlıyor değerli arkadaşlarım. Venedik'te özellikle Girit konusunda meseleler ortaya çıkıyor. Lehistan ve İran tamam doğrudur, bu dönemde ikisiyle de savaşılıyor ama sonra bize ne istiyor? Uzun süren savaşları istiyor. Avusturya, Rusya dediğimiz gibi 17. yüzyılın sonlarına doğru. Venedik'te İslam hakkında bilgi verdik. Cevabımız İran ve Avusturya olacaktır. Bakın, uzun süren savaşlar halkın devlete olan bağlılığını azaltır.
Hatırlıyorsanız konu anlatımlarında da zaten ilerlemişsinizdir. Fatih Sultan Mehmet döneminde savaşlar, yani İstanbul gibi bir yer 2 ayda alındı. Ama 17. yüzyılda 24 yıllık süren bir kuşatma var. Aradaki farkı anlayın siz. Ya da başka bir örnek vereyim sizlere. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mohaç Meydan Savaşı'nın 2 saat sürmesi gibi. Ama 17. yüzyıla gelindiğinde savaşlar çok uzun sürmeye başlıyordu. Hem padişah yetersiz kalıyordu, hem isyanlar vardı, hem de Yeniçeriler disiplinsiz hareket ediyordu değerli arkadaşlarım. Kısaca 17. yüzyıl. 6. sorumuz. Osmanlı Devleti aşağıda verilenlerden hangisi sonrasında dış politika prensibi olarak denge politikasını uygulamaya koymuştur? Kısaca denge politikası ne demek hocam? Düşmanımın düşmanı benim dostumdur. İki büyük devleti birbirine karşı kışkırtarak toprak bütünlüğünü sağlama düşüncesidir. Tamam. Şimdi ekstra bilgi vereceğim. Pasarofça Antlaşması ile Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul etti. Bunu geç. Burada denge politikası yok. Napolyon doğru cevap. Geleceğim şimdi. 3. Ahmet'in tahttan indirilmesi olayına biz ne diyoruz? Patrona Halil ayaklanması diyoruz. Kabakçı Mustafa isyanı ile Nizam-ı Cedid dönemi kapanmıştır değerli arkadaşlarım ve 3. Selim tahttan indirilmiştir. Küçük Kaynarca Antlaşması ile ilk defa tamamı Türk ve Müslüman olan bir bölge kaybedilmiştir. Kırım. Tarih 1798. Fransa Osmanlı açısından dost eli olarak bilinir. Ancak Napolyon Mısır'ı işgal ediyor. Bunun üzerine Osmanlı'ya kimler yardım ediyor? İngiltere ve Rusya yardım ediyor. İngiltere, Rusya ve Fransa birbirleriyle uğraşırken Osmanlı toprak bütünlüğünü koruyor. İşte biz buna denge politikası diyoruz. Napolyon'u Akgöllerinde durduran Cezzar Ahmet Paşa'dır. Bunu da unutmuyoruz. Bomba soruya geldik değerli arkadaşlarım. Bomba sorularda bugün. Hadi bakalım. Fransa'nın 1798'de Mısır'ı işgal etmesi üzerine gönüllü olarak Mısır'a giden ve daha sonra Mısır'a vali olarak atanan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Mithat Paşa denilince aklımıza memleket sandıkları geliyor 19. yüzyılda. Bu değil. Kavalalı Mehmet Ali Paşa doğru cevabımız. Alemdar Mustafa Paşa kimdir biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? 2. Mahmud'u tekrardan tahta çıkaran kişidir. Tekrardan demeyelim de. 4. Mustafa'yı indirip 2. Mahmud'u getiren kişidir. Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa. Mustafa Reşit Paşa Gülhane Parkı'nda Tanzimat Fermanı'nı okuyan sadrazamdır. İbrahim Paşa Mehmet Ali Paşa'nın oğludur değerli arkadaşlarım. Cevabımız B şıkkı. Kavalalı'yı bilmeyen yoktur. Kavalalı denilince aklımıza Mısır sorunu geliyor değerli arkadaşlarım. 2. Mahmud'un başına bela olmuştu. Şimdi son soruyu ben size bıraktım. Yorumlarda görüşelim değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi farklı bir bölgede kurulmuştur? Coğrafi konumunu sizden istiyorum değerli arkadaşlarım. İhşitler, Tolunoğulları, Karahanlılar, Memlükler ve Eyyubiler. Yorumdayız sevgili arkadaşlarım. Beğenip paylaşmayı unutmayalım. Unutmayalım. <laughs> Dilim dönmedi. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.